Ankara'da vardı kız, Almandı. Yani Alman vatandaşı ama Türk. Gidecekti. Ben yana gitmedim vedalaşmaya.
Vedaları sevmiyorsun sen.
Kanka bir daha hiç göremeyeceğim. Niye vedalaşayım?
Merhabalar. Bir Almanya hayalimiz vardı.
<laughs> Hangi Almanya?
Allah çarpsın çok duygusalım şu an ya. Bir saniye ya. Yanlış konuma gitmişiz kardeşim. Bizi 40 dakika uzaklıkta başka bir konuma götürmüş bizi.
Kardeşim trafik.
Bir Alman atasözü varmış. <laughs> Bir karşılaştığında bir daha karşılaşıyormuşsun. O bir daha karşılaşma olmayacak büyük ihtimal. Alman atasözü Türk'te işe yaramıyor olabilir. Karşılaşamadık. Nasip değilmiş.
Elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Yani canla başla evden çıktık. Tüm hızımızla geldik. Barış abi bile hiç bir aksaklık yaşatmadı. Tek gecelik bir rüyaymış. Uyandın. Hazırlık da yapmıştı. Bayağı sizden <laughs> nefeslenmişti.
Ben konuşabilir miyim? Ben konuşabilir miyim? Ben söz Konuma Fethi Ölüdeniz yazdık.
Tabii.
Hisarönü diye bir yerden çıktı. Sahile 40 dakika uzaklıktayız.
Nasip de varsa bu kadar.
Tek istedim ve gittin.
<laughs> Şarkıya bak tam zamanında.
Aynı gökyüzünde ayrıydı güneşin. Söyle bari iyi misin? Burası soğuk,
Sıcak sıcak.
Soğuk odalar. Soğuk, soğuk odalar. Vurdum dibe kadar halimden yalnız uyuyanlar anlar. Soğuk, soğuk odalar. Kat kat yorganlar ama. Görüşürüz arkadaşlar. Soğuk olanlar.